Mehdilik iddia eden küfre gider. Ben Mehdi'yim derse küfre gider. Veya falanca kişi Mehdi derseniz o kişi küfre gider. Aman ha. Ne demek? Çünkü Mehdi cennetlik. Nereden biliyorsun? Vahiy mi aldı? Yok. Allah adına hüküm verdi. Allah adına hüküm verenden daha zalim kim vardır diyor Allah. Sakın ha. Mesela hüccet diyebilirsin, imam diyebilirsin ama Mehdi denmez. Ya masumdur denmez yani, hani günahsız falan. Mehdi olduğunu biz kalben hissederiz. Allahu alem diyerek. Ne zaman? İslam dünyaya hakim olur, başına geçer İslam aleminin. İsa Mesih olarak umduğumuz kişiyle namaz kılar. O zaman Allahu alem Mehdi'dir diyeceğiz. Herhalde içten. Yoksa yüzüne karşı Mehdi denmez. Dolayısıyla hiç kimse hiçbir zaman için Mehdilik iddia etmeyecektir ama hissi kalbel vukuyla hissederiz.